Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Clash of Clans'ta gördüğünüz gibi iki tane X yayını büyütüyorum. Şurada 5 gün 7 saat kaldığını görebilirsiniz. Şu X yayı da 4 gün 1 saat kaldı. Bir de şeyi büyütüyorum. Büyük koruyucuyu büyütüyorum. 40. seviyeyi. Minyon Prens'i de büyütmeye karar verdim. O da 41 olacak. Şampiyona gelirsem de 9. seviye salon gerekiyor. Kahraman salonu. Onun için de burada büyütüyorum gördüğünüz gibi. 4 gün 22 saat kaldığını görebilirsiniz. Şimdi bu süper yetiyi iptal edeceğim. Onun yerine şey alacağım. Duvar yıkıcı. Duvar yıkıcıyı ve Süper Valkyrie'yi alacağım. Evet. Bir de Goblin köyüne saldıracağım. O yüzden ben şey yaptım. Süper yetiyi iptal ettim. Şuradan şunu iptal edeceğim. Şu Pekka'yı da atacağım. Hatta şu 3 tane kalacak. Şuradan kaç tane alacaktım? 3, 4, 3 tane buradan alacağım. Bir tane dediğim gibi şu Valkyrie'den alacağım. Şunu. 3 tane de duvar yıkıcı aldım. Yani normal duvar yıkıcı değil, süper duvar yıkıcıyı aldım. O lazım çünkü. Bir de Valkyrie aldım. Gördüğünüz gibi bir de 3 tane şundan alacağım. 3 tane de kelle avcısı mı alacaktım? Böyle bir şey alayım işte. Şuradan bayağı bir alacağım. 33 tane oldu. Kelle avcısı. Neyse onu da hallederim bir şekilde. Şu soğuk alevi yapacağım. Evet. Şimdi şu iskeletleri çıkartacağım. 2 tane şuradan. Sesi de açayım şöyle. 2 şuradan, 2 şuradan, 2 şuradan. Şu iskeletler çıksın ki işim kolaylaşsın.
Lan gelsenize. Gerçi onu sonradan atacaktım. He, deve alacaktım. Devi unuttum. Bir tane dev alacaktım. Şuradan bir tane dev alacağım ama şunları çıkartayım ya. Şunu aldım. Evet, şimdi yeniden gireceğim. Şuraya bir tane, şuraya iki tane, şuraya iki tane, şuraya iki tane. Evet. Şimdi devi buraya attım. Şu yakına atarsam kaya saçar var şurada. Gördüğünüz gibi o mahveder. O yüzden hemen yok etmemesini istediğim için onu o tarafa çektim. Şu okçuları da şuraya aldım. Şimdi Valkyrie bunları tarayacak güzelce. Şimdi şuraya alev atıcıyı attım. O şurayı yok edecek. Şöyle. Şuraları halledecek. Ben de buz golemini attım şimdi. Şuraya da kralı atacağım. Şimdi şuraya attım. Evet. Şuraya da bir tane şey attım. Duvar yıkıcıları attım. Evet. Zar zor bir yıldız aldık. Şu şeyler çok sıkıntı. İskeletler çok sıkıntı. Büyük koruyucu büyüyor ya şu an. O yüzden sıkıntı. Şurada bir günü kaldı. O yüzden sıkıntı yaşadım.
Onu yapamadım. Şimdi normal çoklu şeye gireceğim. Oyuncuya gireceğim. Çoklu oyuncuya. Şu duvar yıkıcılara çıkarttım şuradan. Normal çok oyunculu da deneyeceğim bu Valkyrie'ı. Süper Valkyrie'ı. Bakalım ne kadar güçlü. Gücünü test etmiş olacağım. Tamam. Okçuya gerek yok aslında. Şu büyücüleri de alacağım. Keşke buz büyücüsü kalıcı olsaydı ama kalıcı değil maalesef işte. Lan belediye binası nerede? Ha, buradaymış. Lan insan buraya koyar mı ya? Neyse, işime gelir. Sonuçta rakip olan benim. <laughs> İşime gelir. Süper ejderha da harbiden süper ejderha. Hiç ölmek nedir bilmiyor. Kaya saçar da ölmedi. Baykuş, öleceksin şimdi. İttirme kuşuma. Neyse, bir yıldız aldım. Şuradan da buz morsunu büyütüyorum. Buzul morsunu. 6. seviye yapacağım. Oluyor hatta. Şuradan da dev 9. seviye oluyor. Maxlayacağım işte. Maxlamaya çalışacağım. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız müthiş olur. Yarın o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yeni gelenler varsa da hoş geldiniz diyeyim tekrardan. Neyse, yarın görüşürüz. Bay bay.